Efendim evlenmek istiyormuş, bana bir devlet yetkilisi söyledi.
O haber de şey değil, gerçekçi değil.
Uydurma. Ya ben de, öyle bir devlet yetkilisi olduğuna inanmıyorum.
Onu Sabri kardeşimiz söyledi. Abdullah Öcalan zaten resmi olarak evli.
Evli tabii.
Ya hayır, Abdullah Öcalan'a cani de, cani başı de, katil de, bebek katil, ben bunların hepsine saygı duyuyorum. Terörist başı de, terörist de, hepsini anlarım ama belden aşağıya vurulması çok yanlış bir şey yani. Terbiyesizlik, acizlik.
Siz bırakın bunları. Geçen hafta Mustafa Albayrak nasıl devlet aydınıymış? Dem açıklamasını övdü.
Överim, doğru bir açıklamaydı.
Koyun bir de arkadaşlar, şu geçen hafta koyduğumuz dem açıklaması neredeydi? Var mı, hazır mı?
P K K'ya silah bıraktıracak olan her açıklamayı destekliyorum.
Allah Allah. Bunlar dertleri de bunların.
Bak, barışa hizmet edecek olan demiyorum. O daha bir üst laftır.
Daha büyük bir laftı.
Ben daha lokal olanı söylüyorum. P K K'ya silah bıraktıracak, Türkiye'de terör örgütü izale edecek, yok edecek her açıklamayı ben desteklerim. DEM Parti'yi destekledim. DEM Parti'yi ben yıllarca terör örgütü olarak lanse ettim.
Tabii tabii dedin, dedin.
Terör örgütüne silah bıraktırmayı istemesin, Abdullah Öcalan'ın çabalarına destek vermesin, DEM Parti'nin yine aleyhine konuşurum.
Tabii.
Ama şu anda DEM Parti'yi de Sırrı Süreyya Önder'le Pervin Buldan'ın çabalarını takdir ediyorum, teşvik ediyorum.
Sırrı Süreyya ve Pervin Buldan'ı takdir ediyor musun? Senin bunu söylemen çok önemli.
Aynen devam etsinler. Kimsenin kınamasından etkilenmesinler. Dünya üç günlük dünya. Bakın bu dünyaya hiçbirimiz kalıcı değiliz.
Tabii tabii.
Barış içerisinde bir topraklar bırakmak zorundayız. Terörsüz bir Türkiye inşa etmek zorundayız. Bizden sonraki çocuklarımız bizim gördüğümüz şehit cenazelerini görmesinler. Bizim gördüğümüz Kürt çocuklarının kandırılarak on beş yaşında, on altı yaşında dağa kaldırıldığını görmesinler.
Bak. Şunu okuyalım. Bu açıklamayı diyorlar ki efendim Mustafa Albayrak övmez, nasıl öve, övemez? Bir açıklayalım, okuyalım şimdi. Diyor ki, bunu var mı arkadaşlar?
Evet.
Buraya yansıtabilir misiniz?
Karşıda var tamam.
Heh. Yansıtabiliyor musun buraya? Bak. DEM Parti İmralı heyeti olarak yirmi iki Ocak iki bin on beş yirmi beş tarihinde İmralı Adası'nda Abdullah Öcalan'la bir görüşme gerçekleştirdi. Görüşmede Abdullah Öcalan öncelikle Bolu'da yaşanan elim yangında hayatını kaybedenlerin ailelerine başsağlığı, yaralılara acil şifalar dilemiştir. Heyetimiz, heyetimiz yürüttüğümüz görüşmelerle ilgili olarak kendisine gerekli bilgilendirmede bulunulmuş. Abdullah Öcalan'ın sürece ilişkin çalışmaları devam etmektedir. Bu konudaki hazırlıkları tamamlandıktan sonra kamuoyuna gerekli açıklamalar yapılacaktır. Bizler de heyet olarak çalışmalarımızı ve temaslarımızı yürüteceğiz. Gelişmeler oldukça kamuoyunu bilgilendireceğiz. Bu süreç herkesi, hepimizi birlikte ve özgürce yaşatacaktır. Bunun gerçekleşmesi umuduyla tüm toplumsal kesimlerin kıymetli katkılarını bekliyoruz. DEM Parti İmralı heyeti. Nedir?
Tebrik ediyorum, alkışlıyorum. Barışa hizmet eden bir de, deklarasyondur. Aynen bu vakarlarını korusunlar. DEM Parti'nin son yani yirmi iki Ekim'den veya bir Ekim'den beri Sayın Devlet Bahçeli'nin başlattığı süreci e, büyük bir vakarla e, Destekliyorlar, takip ediyorlar ve e, bir o Tülay Yetimoğullarım var.
Tülay Hatipoğlu.
Hatipoğulları. Bir, o da Kürt değil, evet.
O da Kürt değil.
E, önemli değil ırkı.
Mesela Arap Alevi.
Yanlış, yanlış bir iki açıklaması oldu. Onu da zannediyorum uyardılar. O da bir geri adım attı.
Normalleşti.
Normalleşti. Hiç kimse bu süreci sabote etmesin. Bu süreç barışa gitmek isteyen bir süreçtir. E bak illaki ulaşacak, başaracak demiyorum. Başaramayabilir. Bu da bir neticedir. Ama iyi niyetli bir girişimdir Sayın Bahçeli'nin girişimi.